Karakter çıkarsa inşallah 1000 like alırız. Abi ben de çekilişe katılabilir miyim? Katılabilirsin tabii kanka. Bak 500 tane geldi. Oh. Kutudan sizce ne çıkacak? Bence hiçbir şey çıkmayacak çünkü. Açıl lütfen, açıl artık. 6 yaz. Oha arkadaşlar, 6 yazdı. Arkadaşlar 6 yazdı yayında. Lan. 6 yazdı arkadaşlar yayının ortasında. Basıyorum. Oha sen de çıktı. Arkadaşlar yayının ortasında sen de çıkardı. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Şöhret. Bildiğiniz üzere bugün 1000 aboneye ulaştık. O yüzden size canı gönülden çok teşekkür ederim arkadaşlar. 1000 abone olmamız benim için çok büyük bir şey tabii ki de. Bizim ilk hedefimiz 1000 abone. Hesap çekişi videomu kopyaladım şeyin linkinde. Burada böyle YouTube için çekiliş programı var böyle Simply Free diye bir şey. Paralı da yapmak oluyordu, ben parasız kullanıyorum şu anda. Bak geliyoruz şuradan abi. Yapıştırıyoruz çekilişimizin linkini. Sonra buraya iniyoruz. 3 hesap koyuyoruz adını böyle. Bunu bir kere denedim abi. Videodan önce bakayım doğru mu? Doğru düz çalışıyor mu? Doğruymuş. 3 tane asıl talihli, 3 tane de yedek talihli seçiyoruz abi. Asıl talihlilerden cevap vermeyenler olursa onların yerine yedek talihlilere yazacağım Instagram'dan. Şimdi içerdiği kelimelere bir şey yazmayacağım. Normalde içerdiği kelimelere mesela size söyleseydim hashtag katılıyorum falan yazmanızı isteseydim buraya da onu yazardım abi. Onu yazanlardan seçerdim ama herkes istediğini yazdı abi. Kafanıza göre bir şeyler yazdınız. Şunu da yaptık. Her kullanıcıyı bir kere sayı bastık abi. Şuraya geçiyoruz. Yorumlar getiri basıyoruz abi. Devama basıyoruz. Şimdi abi şurada reklam falan var da bunları ne bilmiyorum ki. Dur. Yorumları getiriyor abi. 150'den fazla yorum falan diyor. Bak 248 adet yorum tespit edildi. Doğru. Bak videomdan baktım ben az önce. Bakın yorum sayısına. 248 abi.
Videomdan baktım ben az önce. Bakın yorum sayısına. 248 abi. Doğru bu program. Ha tamam, nereye girdi şu ha. Şimdi bu sayfa gördüğünüz gibi her şey gerçek abicim. İnanmayanlar için çekiyorum burayı. Normalde çekmiyorum buralarını videonun. Bunları ben kendi başıma yapıyorum. Çekişi başlat bastım abi. Bak şuradan seçiyor. Bak bak bak, tüm katılanlar random seçiyor abi. Burayı bir netleyelim. Abi ekran bir siyahlaştı. Bak Habib Yılmaz diye birisi kazandı ilk. Sonra Bülent Dana Yiyen. Bir de başka bir tanesi daha kaldı. Bir de Ece Koç. Bakalım Instagram'ını yazmışlar mı? Evet. Üçü de abi. Arkadaşlar merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Şöhret. Bildiğiniz gibi oyuna normalde Çin'de gelecek olan kostüm Jesse'nin kostümü. Neden geliyor ben de bilmiyorum. Supercell normalde böyle bir şey yapmaz arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Normalde Supercell her şeyi paralı verir. Bunu ben olsam zaten parayla satardım. Mis gibi kostüm. Baksanıza çok güzel kostüm. Yani en azından bunu 80 taşa satardım ben. Supercell niye böyle yapıyor bilmiyorum. Kesin bir şeyler çıkacak bunun altından. Durduk yere yeni gelecekti ve Türkiye serverından çok çok daha farklı olacaktı yani. Ama bunun vuruş şeyleri yok işte. Aa arkadaşlar bu internet ne? Lan! Ya abi sen şaka mı yapıyorsun? Yayında da böyle kasıyor internetim. Bizim internette son zamanlarda çok bir sıkıntı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vuruşları aynı ya. Abi ben sandım ki kırmızılı mırmızılı bir şeyler atar. Atmadı.